Herkese merhaba. Makyajsız bir şekilde sizlere Kıbrıs'tan sesleniyorum. Daha önce Kıbrıs'ın her yerini gezdiğimiz için, defalarca geldiğimiz için ki son herhalde beş altı senedir her sene Kıbrıs'a geliyoruz. Ee, bu sefer otel dışına çıkmak istemedik. Zaten çok kısa bir tatil olduğu için tamamen deniz odaklı bir tatil oldu. Tam olarak bir vlog gibi olmayacak büyük ihtimalle. Daha çok ne yaptığımı gösteren oldukça uyuşuk, yemeli, içmeli, yüzmeli bir e, klip olacak. Herhalde iki üç dakikayı geçmez diye düşünüyorum. Umarım keyifle izlersiniz. Baba şu saçını düzelt, memnun gibi oldu. <laughs> Maviş.
Abi.
Sensin.
Ya gir içeri mi dedim dedim. Kapı bir açıldı, bir anda bir sürü insan karşımızda. Bana bakışları. <laughs> Hiç mi? Elbisen ne kadar güzelmiş canım.
Görkem Collection.
<laughs>
<laughs>